Neler olmuş hemen izleyelim. Buyurun.
Mahalleyi bulduk ancak mahalleden eser yok. Mahalle yıkılmış durumda. Fatma Hanım sadece Karabacak Dede diye bahsedilen bir dedenin evini hatırladı. Onu da pencerelerinden tanıdı. Bölgede detay veren, geçmişi hatırlatan Tandırcı Elmas teyzenin tandırı halen burada durmakta. Üzerinde izleri bulunmakta. Karşıda Karabacak Dede'nin evi ve burada yıkılmış binaların arasında bir kapı zili. Bu kapı zilinin de ya Fatma teyzenin, Fatma Hanım'ın ya da Perihan teyzenin evinin kapı zili olduğu düşünülmekte. Tek kalan eserler bölgede bunlar. Karabacak Dede'nin evi.
Araştırma dediğim böyle olur. Önce Perihan Hanım'ın tandırını bulmuşlar. Kendisini de adım adım bulacağız. Şimdi herkese sesleniyorum. Yedi kız çocuğu olan yetmiş yaşlarının başında İzmirli aslen ama en son beş yıl önce Konya'da yaşadığını bildiğimiz Perihan ismindeki hanımefendiyi arıyoruz. Uğur, oradasın değil mi? Uğur, siz biliyorum muhtarlıkla bütün kayıtlara baktınız ama bir anlatın önce orada neler yaptınız, sonra o kayıtlardan neler çıktı onu soracağım. Bir anlat bölgeyi bize. Komşularla konuşabildin mi? Tanıyan var mı komşulardan? O evin o ev olduğuna emin misin?
İlkay Hanım bölgeye geldiğimizde İlkay Hanım bölgeye ilk geldiğimizde harabe içerisindeydi.
Ha?
Evi Fatma Hanım'ın e, Karabacak denilen dedenin evini tanımasıyla e, anladık burası olduğunu ve burada yıkılmış evin e, zili bulunmakta. E, teyitlerimizde buraya bakarken, bu zile bakarken Fatma Hanım hemen burada e, tandırcı Elmas Hanım'ın tandırını gördü ve tandırını hatırladı. Tandırını hatırladıktan sonra bölgenin net olarak burası olduğunu anladık. Bölgeyi incelerken mahalle sakinlerinden birisi burada ne yapıyorsunuz diye sorduğunda olayı anlattık. Olayı anlattığımızda ise e, mahalle sakini evet biz o olayı duyduk. Bu bölgede Perihan Hanım diye birisi yaşıyordu. Ancak ben iki yıllık burada bulunuyorum. Mahallenin daha eski sakinleri tanıyordur dedi ve bunun üzerine biz mahalledeki tüm kapıları çaldık. Hepsiyle tek tek konuştuk. Hatta e, tandırcı Elmas Hanım'a ulaştık. Şu an seksen iki yaşında ancak Alzheimer hastası. Kendisiyle konuştuğumuzda ilk önce tanıdı. İki dakika sonra konuşurken maalesef ki e, ne konuştuğunu ve e, bahsettiğimiz konuyu unuttu. Dolayısıyla pek bir bilgi alamadık Tandırcı Elmas Hanım'dan.
<laughs> Uğur çok tatlısı.
Devamında mahalle muhtarı, e, güncel mahalle muhtarı e, Müge Hanım'la konuştuk.
Ha.
Teşe- teşekkür ederim İlkay Hanım.
Tamam, sonra ne oldu? Başka komşularla tanıyan yok mu? Alzheimer olmayan, olayı hatırlayan birini buldun mu Uğur?
Mahalle, mahalle muhtarı
Ha.
İlkay Hanım, e, onu bugün e, saat dört buçukta e, mahalle muhtarı Müge Hanım e, bize sağlayacak. E, mahallenin eski yaşlı eşraflarını bir yere toplayacak ve biz onlarla tek tek görüşeceğiz. Olayı anlatacağız. Muhakkak birisi e, Perihan Hanım'ı tanıyor. Yani çok yaklaştık, bulmak üzereyiz. Yani elimizde çok güzel ipuçları geldi. Bunların peşindeyiz.
Of harika, muhtar mahallenin ihtiyarlarını mı topluyor? İhtiyarlar heyetini topluyor.
İhtiyar heyeti. Tabii.
Ya öpüyorum hepinize. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, muhtarımın alnından öpüyorum. Uğur seni de tebrik ediyorum.
Yedi tane kardeş varmış. Yedi tane kardeş aramıyor mu?
Hah. Söyle Güler'cim, sen söyle kameraya.
Yedi tane kardeş varmış. Yedi tane kardeş hiç aramıyor mu? Yani acaba?
Şey, yedi kardeşten biri bizi mi aramıyor mu?
Heh.
Onu mu soruyorsun?
Anlamadım İlkay Hanım, bir daha söyler misiniz?
Evet.
Ş- Yedi kardeş, yani buradan sesleniyoruz. Arıyor olsa Uğur'dan önce bize de gelir telefonları zaten.
Değil mi?
Yedi kızı olan Perihan isminde, mahalleyi söylesene Uğur, mahallenin adı ne? Hangi mahalledeydiniz?
İlkay Hanım, mahallenin adı, eski adı e, o, Yenice Kurtuluş Mahallesi'ydi ama şu anki adı daha farklı. Yani mahalle üç kere dört kere isim değiştirmiş. Bulunduğumuz sokak şu anda e, Meral Sokak diye bir sokaktayız.
Yeni adını biliyor musun mahallenin?
Aydoğdu Mahallesi olarak geçiyor şu an burası.
Ha tamam, güzel. Eski adıyla Yenice Kurtuluş. Yeni adıyla Aydoğdu Mahallesi olduğunu bildiğimiz bir yerde Konya'da yaşamış olan, yedi kız çocuğu olan yetmişli yaşlarında aslen İzmirli Perihan ismindeki hanımefendiyi arıyoruz.
Aydoğdu Mahallesi.
Yedi kardeşine sesleniyor Güler özellikle. Yedi kız kardeşi, ne demek istersin söyle buradan.
Yani onlar hiç aramamış mı? Ee, bu olayı biliyorlar mı? Yedi kardeş.
İşte o oyun.
Bir de o var yani.
Şimdi dün çıktı ya bu bilgi zaten.
Hı hı.
Dün çıktı.
Evet.
Arayın diyoruz biz onlara. Ar- aramış olsalar emin ol anında haberim olurdu.
Arayayım.
Zaten ben sana söylerdim.
Hı hı.
Ee, yedi kardeşe de sesleniyoruz. Perihan Hanım'a da sesleniyoruz. Gören duyan bilenlere de sesleniyoruz. Bu arada bayıldım ben bu fikre ya. İhtiyarlar toplanacaklar mahallede bir araya. Ay ne kadar tatlı değil mi? Zaten muhtar sabahtan beri bütün kayıtlara bakıyor biliyorum. Hani ne çıktı onu bilmiyorum. Ee, ama tamamdır, o Perihan Hanım bulunur yani. Yine de hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Uğur, seyircilerim sizlere söylüyorum bu arada. Hani bu söylediğim bilgilerden çıkan. Fatma Hanım, e, anneniz hayatta mı?